Bugün 23 Şubat 2024 Cuma. Hoş geldiniz. Merkez Bankası dün faiz oranını sabit bıraktı. Bunun anlamı enflasyonla mücadelenin tamamen TÜİK'e bırakılmasıdır. Gerçeği %130, sanalı yani TÜİK'e göre bile %65 olan enflasyonla %45 yani negatif faizle mücadele edilemez. Enflasyonun gizlenme nedeni ise yapay algı oluşturmaya ilaveten memura, işçiye, emekliye az ücret vermek için. Açıklanan oranın yalan olduğu iktidarın adamları olan kamu müteahhitlerine bir yıllık enflasyon farkı denilerek yapılan %133'lük artışla kanıtlı. Türkiye önümüzdeki yıllara hiperenflasyonla devam edecek çünkü ekonomideki açıklar yapılan zamlarla eksilmesi gerekirken artıyor. Bütçe açığı felaket boyutunda. Türkiye'nin bir yıl içinde ödemesi gereken dış borç 220 milyar dolar. Buna beklenen 40 milyar dolarlık cari açığı ilave ederseniz bir yılda 260 milyar dolar gerekiyor. Hadi borcu ötelediniz. Bunun bile yıllık faizi 8-9 milyar dolardır. Rusya geçen seneden kalan doğal gaz alacağı için Nisan ayını yani seçim sonrasını bekliyor ki o borcun ertelenmesi mümkün değil. Yine Amerika'ya F-16 için 22 milyar dolar ödenecek. Lakin öyle bir para da yok. Merkez Bankası halen 54 milyar eksi rezervde. Sürekli söylüyoruz, %10 dolar faizi verilmesine rağmen kimse Türkiye'ye borç vermiyor. Hatırlatayım, Osmanlı'yı Duyun-u Umumiye'ye götüren faiz oranı %6 idi. Türkiye bugün bunun neredeyse iki katına yaklaşan faiz veriyor, buna rağmen dış borç bulamıyor. Swap hatları kapalı olduğu için sıcak para girişi de yok. 50 milyar dolar geliyor denilen Birleşik Arap Emirliği'nden de bir sent gelmedi ve artık gelmeyecek. Dün görüşmeler noktalandı. Yine 30 milyar dolar beklenen Suudi Arabistan'dan gelecek olan paraysa 54 milyon dolardır. Şaka yapmıyorum. Sadece bu rakamdır ki Türkiye her biri 55-60 milyon dolar civarı olan onlarca camiyi dünyanın 104 ülkesinde cebinden inşa etmişti. Yine 55 milyon dolara 3 hafta önce uzaya turist göndermişti. İşte 30 milyar dolar gelecek denilen Suudi Arabistan'dan gelen sadece bu miktardır.
Öyle olduğu için iktidar mecbur kaldı, içeriden dövizden sonra altınla borçlanmaya başladı. Bunun anlamı Türk lirasının ekonomimizde ikinci plana düşmesidir. Ekonomideki kaosu resmeden iki önemli başlık da malum kur korumalı mevduatla varlık fonu olayı. KKM hala başa bela ve tasfiye edilemiyor. Varlık fonuysa ne olduğu bilinmez bir gayya kuyusudur ve her şey gizli çünkü Sayıştay denetimine kapalıdır. Yaşanan ekonomik yıkımı resmeden bir rakam da şu, kısa dönem içinde kredi kartı borcu olanların sayısına 3 milyon kişi daha eklendi. Bakın devlet verisi an itibarıyla 36 milyon 700 bin kişinin kredi kartı borcu var. Ahali aç kalmamak için kredi kartlarına hücum ediyor. Manzara böylesine dramatik iken saray hala tasarruf kelimesini ağzına almıyor, lüksünden zerre geri adım atmıyor. Tam 17 ay önce mecliste Cumhurbaşkanlığının kaç uçağı var sorusu sorulmuştu. Cevabı 500 küsür gün sonra verildi. Peki ne mi dendi cevapta derseniz, adet açıklanmadı, şu kadar uçak var denilmedi. İhtiyaç duyulduğu miktarda var açıklaması yapıldı. Belli ki sayı verilirse tepki alacaklarından emindirler. Amerika, Rusya, Çin, Almanya, İngiltere gibi ülkelerle kıyas yapılmasından korkuyorlar. Evet, milyarlarca liralık örtülü ödenek muammasına ilaveten sarayın kaç uçağı var sırdır ki bunlar savaş uçağı değil, keyif uçakları. Bir tarafta onlarca milyon aç insan, öbür yanda uçak sayısını gizlemek zorunda kalan iktidarın şaşası. Bu tür uç şeyler bırakın Osmanlı'nın lale devrinde 1789 öncesi Fransız saraylarında bile yoktu, olmamıştı. Değerli izleyenlerim, bu hal sarayla sınırlı da değil. İşte sıcak bir örnek daha ki buna benzer onlarca şey anlatabilirim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı AKP'nin arka bahçesi yapan kadrolara zevkü sefa var. Ali Erbaş ile Atakım'ı kamunun parasıyla eşleriyle İskandinav ülkeleri gezisine çıktılar. Seçim öncesi tepki olmasın diye basından gizlenen bu gezi 7 yıldızlı konfora sahipti. Söz konusu heyete bir haftalık yurt dışı görev harcırahı, görev ödemesi de yapılmış. Amiyane tabirle hem fink attılar, gezdiler, tozdular, eğlendiler, hem de devletten dolar aldılar, dolar kazandılar.
Ondan sonra cami kürsülerine çıkıp cennete önce fakirler girecek, fakirlik nimettir türü vaizler verebiliyorlar. Ulan fakirlik nimetse biraz da siz fakirleşsenize. Bir başka haber yine dün açıklandı. Türk pasaportu küme düşmüş durumda. Dünya pasaportlarının değerlerini, geçerliliğini ölçen Londra'daki Henley Pasaport Endeksine göre Türkiye son birkaç yılda 14 basamak gerilemiş. Türk pasaportu neredeyse Yemen, Sudan, Irak, Suriye, Libya ve Afrika ülkeleri kategorisindeki ülkelere yaklaştı. Tablo bu iken Tayyip Erdoğan'a sorsan Türkiye uçuyor. Doğru, uçmasına uçuyor da yukarıya değil, vallahi uçurumdan aşağı uçuyor. Ve heyhat, Türkiye'nin hali pür melali bu iken Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri bakın nelerle uğraşıyorlar. Lütfen cehaletimi hoş görün. 21 Şubat meğer ana dil günüymüş. CHP milletvekilleri Türkan Elçi ile Tahsin Ocaklı mecliste söz alıp biri Kürtçe, diğeri Lazca konuşmak istemiş. DEM Partililerin böyle bir şey yapması normal çünkü onların hedefi bağımsız Kürdistan'dır ve dillerini dayatıyorlar. Peki ya Cumhuriyet Halk Partili Türkan Elçi ile Tahsin Ocaklı? Bu iki ismin ayrılıkçılık ateşine benzin dökmek olan farklı dil dayatmasına figüran olmalarının nedir anlamı? Demlilerle beraber Kürtçe mesaj vermek isteyen Diyarbakırlı Türkan Elçi'yi bir nebze anlarım da Tahsin Ocaklı neyin peşindedir? Türklüğüne laf edilmesini, namusuna, ırzına söz edilmesi şeklinde gören Karadenizli vatansever Lazları PKK bölücüleriyle aynı cephede konumlandırmasının nedir açıklaması? Tahsin Ocaklı cevap vermeli. Niçin o kütleyi ayrıştırıp hedef haline getirdi? Durduk yerde böyle bir nefret dalgasını yaratmak neden? Onlarca milyon insana Kürt belası derken bir de Laz belası mı dedirtmek niye? Lazlar evinde Lazca konuştu diye onlarca yıldır tek bir sitem mi işitti? Devletten ayrılık, gayrılık mı gördü? Yahu Türkiye imparatorluk bakiyesi olan üniter bir ülke. Her dilden insan var. Devletlerin ortak dili olur ve bizim devletimizin ortak dili de Türkçedir. Amerika onlarca milletin karması ve ortak dili İngilizcedir. Amerikan meclisinde, Amerikan devlet dairelerinde başka dillerde konuşulmaz ki. Bu durum İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, Rusya'da, Çin'de her yerde aynı.
Tahsin Ocaklı'nın amacı Lazca'nın folklorik boyutunu göstermek idiyse onun yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi değil. Mecliste bunu yapmakla söyledim, Lazları PKK ile örtüştürerek hedef yapmış oldu. Tam seçim öncesinde bu tür çıkışlar yapmak Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bir şey kazandırmaz, kaybettirir. Tahsin Ocaklı gibiler Cumhuriyet Halk Partisi ve Atatürk'ü bilmiyorlar mı? Türklük, Türk milletinin ferdi olmaktır. Kafatası ile alakalı değil. İngiltere'nin önceki başbakanı Boris Johnson kafatası Türk olan yani Çankırılıdır ancak kim ona Türk diyebilir? Buna karşın Mehmet Akif Ersoy Arnavut menşelidir. Lakin Türk'ün İstiklal Marşı'nı yazan Türk oğlu Türk'tür. Mensubiyetlik, tasada, kıvançta birlik nedir öğrenilmeli. Esas olan Türk vatandaşlığı ile bağlanmak, gerisi lafı güzaf hikayedir. Değilse ırk olarak Macarlar da Türk. Tahsin Ocaklı, Lazca'ya meraklı, İstanbul'da Lazca öğretme kursları verdi. Ancak uyaralım, o işin ardında Alman vakıfları var. Bir başka boyut Türk solcularının şovenliğidir. Dünyada Türkiye dışında ırkçılık, ayrımcılık yapan solcu hiçbir yerde yoktur. Göremezsiniz ki bunun açıklaması bazı Türk solcularının emperyal güdümde olması. Bir başka bilgi, Lazlar Hazar Türküdür. Tarihi KGB ajanlarıyla, Alman vakıflarının yazdırdıklarıyla değil, Fahrettin Kirzioğlu gibi gerçek bilim insanlarından, gerçek tarihçilerden öğrenirseniz varacağınız sonuç bu. Velev ki kafatası farklı olsun, ne değişir? Söyledim, Türkiye imparatorluk bakiyesi ve 10 küsür mahalli dil, yani alt kültür var. Kürtlerin bile Kırmançı, Zaza, Sorani diye 3 ayrı lehçesi, lisanı var, anlaşamıyorlar. Dersim dili de Kürtçeden çok farklı. Ne yani, bu dilleri bütün devlete hakim mi kılacağız? Kürtçeyi devlette talep edenler cevap versin. Hangi Kürtçe? Şunu da ilave edeyim, bildiğim için söylüyorum. Tahsin Ocaklı asla bölücü, ayrılıkçı biri değil ve PKK'yı da tasvip etmez. Fakat farkında olmadan onlarla aynı torbaya girdi ve Türkiye'nin çimentosu olan Lazlar hakkında durduk yerde şüphe uyandırdı. Ocaklı yaptığı bu yanlışı düzeltmeli, hadiseye folklorik baktığını ortaya koymalı.
Cumhuriyet Halk Partisi demişken tuhaf bir haber daha var. Ferruhan Karasu diye biri var. CHP Parti Meclisi üyesiymiş. O da dün Ekrem İmamoğlu kurultayda 150 bin liraya delege satın aldı dedi. Güya duymuşmuş, öyle diyor. Kimin sesini nasıl duydu belli değil. Duydum diyor sadece. Bakın bunun yaptığı Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihanettir. Varsa elinde bir delil, git yargıya. Duydum diyerek çamur atmak seçim öncesi sabote etmektir. Ayrıca madem öyle şeyler oldu, niçin hala o partidesin, neden istifa etmiyorsun, ayrılsana. Söyleyin, AKP ile Tayyip Erdoğan bu gibilerle iktidardan gönderilebilir, iktidardan indirilebilir mi? Ve bu gibilere Türkiye teslim edilebilir mi? Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin topyekün baştan yenilenmesi gerekiyor. Evet, sifon çekilmeli ve Atatürk CHP'si ile alakası olmayan marjinaller süpürülmelidir. Bir tarafta neydim ne oldum şımarıklığına girip havalanan Gürsel Tekin'le Muharrem İnce gibiler, öbür yanda bu feryanlar. Kimileri bu duruma demokrasi diyor, lakin hayır, demokrasi değil. CHP'deki hal anarşizmi çağrıştıran fikir kaosudur. Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş rüzgarı olmasa bu CHP %15 bile oy alamaz. Noktalarken Tansu Çiller'in dünkü açıklamasını aktarayım. Dedi ki Murat Kurum beni çok heyecanlandırıyor. Bakın itham etmeden Çiller'e soruyorum. AKP iktidarlarıyla Sarıyer bölgesindeki asla inşaat yapılamaz kapsamında olan arazilerinin ne kadarı imara açıldı açıklayabilir misin? Vallahi açıklayamazsın, zira açıklarsan Murat Kurum'a neden heyecan duyduğun ortaya çıkar. Lütfen videomu paylaşın ve beğenin.